Victor Hugo'nun Sefiller romanı üzerine özetimiz. Şimdi bu devasa eser eski mahkum Jean Valjean'ın hikayesini anlatıyor bilirsiniz. Hani Piskopos Myriel ona bir iyilik yapar ya, işte Valjean'ın dönüşümü tam da orada başlıyor. Düzgün bir hayat kurmaya çalışıyor ama kanunun katı temsilcisi müfettiş Javert sürekli peşinde. Tabii bir de işçi Fantine'in trajedisi var. Kızı Cosette'in o zalim Thenardier ailesi yanındaki zorlu günleri, genç devrimci Marius'un idealleri. Yani roman on dokuzuncu yüzyıl Fransa'sında adalet, sefalet, aşk, fedakarlık gibi derin konulara giriyor. Peki Sefillerden aklınızda kalması gereken üç kilit fikir ne? Birincisi, koşulsuz iyiliğin dönüştürücü gücü. Piskopos Myriel'in Valjean'a gösterdiği o merhamet var ya, işte o sadece bir hayatı değil, koskoca bir ahlaki anlayışı değiştiriyor. Affetmenin toplumsal yargıları nasıl kırabileceğini görüyorsunuz. İkincisi, toplumsal adaletsizliğin ve yoksulluğun yıkıcı etkisi. Yani Fantine'in başına gelenler, kızı Cosette'in yaşadığı istismar. Bunlar sistemin en savunmasızları nasıl ezebildiğini çok acı bir şekilde gösteriyor. Paris barikatlarındaki o isyan da aslında bu çaresizliğe bir başkaldırı. Son olarak ahlaki seçimlerin ve fedakarlığın karmaşıklığı. Valjean'ın sürekli kendi güvenliğiyle başkalarına yardım etme isteği arasında gidip gelmesi, özellikle Javert'ten kaçarken ya da Marius'u kurtarırken, insan ruhunun direncini ve vicdanın o ağır yükünü müthiş bir şekilde vurguluyor. Kısacası Sefiller, bir adamın affedilme ve fedakarlıkla dolu yolculuğunu ve toplumun en karanlık köşelerindeki insanlık mücadelesini gözler önüne seriyor.
Hikayemizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.